Ananı sikeyim. Sevgili dostlarım merhabalar. Çağlar ne anlatıyosun? Bin. Artık hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece biriken şeyleri anlatıyorum. Her neyse. Bugün aylardan ya da günlerden ayın yirmi biri, yirmi bir Ağustos. Ben bu videoyu, yani size izleteceğim videoları sekiz ya da dokuz Ağustos'ta Antalya'dan dönerken çektim. Salda Gölü hakkında biraz bilgi vereceğim size ve bir şeyler izleteceğim Salda Gölü hakkında. Ama bu videoyu ne zaman yükleyeceğim konusunda herhangi bir fikrim yok. Bir de yarın Bodrum'a gidiyorum. Siz bu videoyu izlediğinizde muhtemelen ben Bodrum'da olacağım. Görkem kardeşimle. Öncelikle Salda'ya nasıl gittik? Ya zaten İstanbul'a dönüş yapacaktık ailecek. Abim dedi dönerken dedi, bir Salda'ya uğrayalım dedi. Bakalım edelim dedi. Hani bana da uydu çünkü zor bir araya gelen bir aileyiz. Şöyle yani mutlaka geliyoruz da mesela abim Çin'de yaşıyor. Annem ben babam buradayız ama ben de mesela askere gidene kadar hani evdekilerle tatil yapmayayım etmeyeyim bir darlanma falan var. Askere gittiğimde bak o kadar pişman oldum ki bunları düşündüğüme. Ailemin değerini askerde anladım ben. Öyle söyleyeyim. Yani mesela hani ailemle tatil yapacağım, o evde tek takılırım, işte şunu yaparım bunu yaparım falan diye düşünüyordum. Hani askerde öyle insanlarla takıldım, keşke gelip annem ağzıma sıçsa babam yüzüme tükürse. Hani öyle yağmur derim yani. Ve askerden sonraki ilk tatilim bu benim. Ailecek. Keyifliydi, o yüzden bayağı keyif aldım ben. Böyle ufak tefek hani sürtüşmeler mutlaka oluyor. Ona hangi ailede yok ki? Ona hani herhangi anlanabilecek bir yönden bir şey de yok. Alanya'dan çıktık Mahmutlar'dan. Ee, dört saate falan Salda Gölü'ne geldik. Yine keyifli bir yolculuk yaşandı. Tuhaf tuhaf yollardan gittik. Mıcırlar falan. Var ne kadar çok taş var böyle her tek önde araba gidiyorsa mutlaka o arabanın arkasında böyle toz değil taş bulutu böyle. Taşların hepsi küçük küçük taşlar toz gibi ama değil işte böyle o kadar orta bir seviye ki. Güzel bir görseldi ama hani Instagram'a ben onu story atıp ekmeğini. Ha bu arada Instagram'da Reels videoları paylaşıyorum. Instagram'a gelip onları izlemeyi unutmayın. E, Salda'nın çevresinde böyle tuhaf bir yerleşim şey olmuş. Adam tahtalardan vurmuş işte. Hani hayvan çadırı yapılan muşambalardan çadır yapmış. Pansiyon açmış kendine falan. Tuhaf bir şey olmuş orada. Gelişim. Öyle diyeyim. Böyle bayağı uzun bir şey var. Girilebilecek, girilemeyecek yerler var. Tesisler var. Tabiat parkı olması lazım devletin yaptığı. Millet bahçeleri tarzı bir şey sanırım. Biz oraya gittik. Yani güzel miydi? Güzeldi. İşte fiyat listesini tam hatırlamıyorum ama bir araba on iki liraydı. Yaya dört liraydı. Bisiklette gelene de dört lira yazıyorlardı galiba. Onu tam hatırlamıyorum. Ben zaten şimdi burada böyle bir şey listesini koyarım. Videoyu da içeri girerken çektim oraya.
Ee, başka içeride duşakabin var. Ee, kıyafet değiştirme yeri mevcut. Tuvaletler var. Yiyip yiyecek yiyebileceğin yerler var. Sanırım kalacak pansiyonumsu tarzı o tabiat parkının içerisinde yerler var sanırım. Emin değilim. Korona süreci içerisinde gittim tabii ki. Mekanlar dezenfe yani ne bileyim rahat mekanlar boştu yani. Mekana dedim bir tane kafeye gittim, orayı da çekmedim. Duşakabini de çekmedim. Hani aklıma geldi dedim anlatırım dedim. Hani dedim çekmeyin dedim, üşendim oraya. Ha bir de şöyle bir salaklık var. Ben duşakabini ilk başta görmedim. Duşakabin diyorum, kıyafet değiştirmeyi ilk başta görmedim. Gittim arabada altımı altımı değiştirdim. Dedim hani o kadar yol gelmişim. Ben bu suya gireyim, oradan İstanbul'a dönerim. Gayet keyifli bir gündü ama o gün keyfimi kaçıran bir arkadaşım vardı. Hani yol boyunca bir türlü keyif kaçırdı, ondan bahsetmezsem de olmaz. Neyse ne ya, her neyse. Gittim suyuna girdim. Suyu bak o kadar enteresan ki. Ya bilmiyorum, abim dedi Tayland. Abim Tayland'da yine bu tarz bir suya girmiş sanırım. Böyle bastığında böyle balçığa böyle tuhaf bir hissi var hani. Ve o eğilip o kumu eline alıyorsun. O kum ne bileyim al birinin yüzüne fırlat hani böyle yapışır ama hani hiç attığın kişinin hiç canını yakmaz. Böyle çok enteresan lime. Lime videoları var ya işte onun gibi ya bilmiyorum işte çok tuhaf bir kumu şeyi var. Yumuşaktı böyle bayağı kumu ve basınca hani o alttaki kum tabakasıyla üst arasında bir perde bastığımda ayağın içeri göçmüyor. Nasıl anlatabilirim bunu bilmiyorum. Ve şöyle bir şey var. Abi yürü. Böyle gittiğin kadar git. Gidiyorsun, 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 gidiyorsun. Bacaklarını geçmiyorsun. Ne kadar gidersen git geçmiyor. Ve orası zamanla çekilmiş hep böyle. Çekildikçe yeni yeni adacıklar çıkmış. E, toplam yüz seksen dört metreymiş. E, dünyada sadece iki tane bu gölden varmış. Bir tanesi Kanada'daymış, bir tanesi buradaymış. E, NASA bununla ilgili araştırmalar yapıyormuş. Mars'ın yüzeyine benziyormuş. Bol bol magnezyum içeriyormuş bu su. Bu yüzden etrafının her yeri beyazmış. Hatta bu yakın zamanda şeyleri görmüşsünüzdür. E, Salda Gölü'nün çamuru insan vücuduna iyi geliyor, cildi iyi geliyor deyip haberler çıktı. Ondan sonra o gölün etrafında çukurlar, delikler hani bildiğin kazılmış. Çok sevdiğim bir tweet var. Siz bu milletin cahilliğini çok hafife alıyorsunuz diye. Gerçekten öyle bir şey. Yani birden fazla gidilecek yer var. Evet, su, yani suyun çekilmesi sonucu çıkan adalarda yani şöyle bir ufak adamsı bir şey var. Oraya yürüyerek gidiyorsun. Üzerine çıkıyorsun ediyorsun. Sen ama o kadar çok gidiyorsun ki hani normalde suya girmesen uzaktan baksan dersin ki ya oğlum oraya işte dur gitmeden önce bir üstümü başımı çıkarayım ıslanmasın. Şortuna su değmiyor. Hani yürüyorsun yürüyorsun şortuna su değmiyor. Ben gerçi suya attım kendim. Su ilk başta soğuk ama sonra çıtırlı sıcak. Hani Burdur'da oturuyor olsam ben arada mutlaka Salda'ya giderdim. Zaten etrafında bir şey yok. Hani Antalya'ya mı gidiyorsun? Git, o ayrı bir şey. Denize girmek de istiyor olabilirsin. Ama hani Burdur'da oturuyorsun. Çek işte Salda'nın oraya arabayı.
Bilmiyorum, Burdurlular yapıyordur mutlaka. Hele bu Salda'nın yanında böyle çıtırlı bir minik köy. Yani orası belli zaten, şu an gelişmeye başlamış. Turizmden para kazanmaya başlamış, insanlar geliyor. Hemen o çevrede bir lavanta bahçesi falan öyle bir yerde gördüm. Ben bu arada göl demişken, bu arada dünyada sekiz tane bulunan pembe göllerden bahsedildi bu hafta. Ee, Çanakkale'de varmış bir tane bunlardan, pembe göllerden. Bakalım orası da yeni bir turizm gelir kapısı falan bir şey olacak mı? Bu arada iki bin yirmi üç müjdesiyle ilgili, iki bin yirmi üç ne alakalı? Ee, dün bir müjde verildi. üç yüz yirmi milyar küp ton bir şey doğalgaz bulmuşuz. Ee, bununla ilgili videomu Instagram Reels'ten izleyebilirsiniz. Ne kadar uzun zamandır iş arıyorum ya. Hala bir iş bulamadım. Şu kanalda var ya bir, hani ya iş bulacağım ya bu kanaldan yürüyüp gideceğim. De bu kanal öyle bir kanal ki yürüyen adamı yere düşürüyor, yemekliyorsun amına koyayım ya. Yani haklı yani, millet de haklı. Ben hani hangi yaş grubuna hitap ettiğimi bilmiyorum. Hangi kitleye hitap ettiğimi de bilmiyorum. Hani bir gün o adamı destekleyebilirken bir gün o adamı gömebiliyorum. Doğru insanın yanındayım diyelim ama benim doğrularım da değişken olduğu için hani kime göre neye göre doğru. Çok tartışılır konular bunlar. Fazla uzatmak da istemiyorum. Salda genel olarak gidilmesi gereken yerlerden biri. Şu an Salda Gölü'nün ortasında bir taşlardayım. Hayvan her yerde hayvan olduğu için hani eğitemez. Bazı insanlar vardır. Eğitilmiyor. Ne yazık ki ülkemizde eğitilmeyen hayvan çok olduğu için her yere atıyorlar bu tarz şeyleri. Gölün güzel özelliklerinden biri de sabahtan akşama kadar yürü. Bak emekleyerek gidiyor teyze. <laughs> Eğitilmez insanlara da buradan bir sitem. Amınıza koyayım sizi. İçten bir küfür böyle. Hoşlarına gitmiştir umuyorum. Amına koydum evlatları.
İşte böyle hayat böyle. Bir gün Salda Gölü'ne gelirsin. E, sigara paketi atarsın. Biri gelir ananı böyle söver eder. Hayat böyle işte. Sen paket atar gidersin. Bak şuraya bira çöpü atmışlar. Sen oraya çöp atar gidersin. Biri arkandan der ki am koydumun oğlu o şişe ananı girsin falan der. Hani ben demem belki ama birileri der. Ama hani şey olarak gitmeyi en fazla iki gün. Yani bir gün gitsen yine hevesini alırsın Salda'dan. Bak tamam suyu muyu güzel. Ama tuz yok. Tuz olmadığı için hani yüzerken su seni kaldırmıyor, yoruyor. Bir de zaten hani öyle bir yer ki gidiyorsun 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 gidiyorsun. Orada dubalar var. Dubaları geçince ben geçecektim dubaları yüzmek için. Baktım tekne mekne bir şeyler geziyor oralarda. Hani bir de tuzlu su değil ya. Hani dinlenmek için kendini bıraksan batıyorsun. Yani dinlenmek için şey gitmeden önce iki gün önce biri boğulmuş. Ya bir de bir şey diyeceğim ya. Benim çok büyük bir problemim var. Konuşurken kelimeleri çiğniyorum. İki kelimeyi birleştiriyorum. Bunu düzeltmek istiyorum. Bununla bak mesela şu an aklıma geldi bu. Videonun başında bu aklıma... Annem ne kadar güzel konuşmuş zerdeçal videosunda. Şu an konuşmama dikkat ederek konuşuyorum. Dikkat etmediğim zaman mesela yoğurtlu çorba. Ben bunu yoğurtlu çorba istedim yorba. Çok tuhaf bir kelime birleştirme şeyim var. Çok kelimeleri çiğniyorum, kelimeleri yutuyorum, son harflerini söylemiyorum, baş harflerini söylemiyorum. Yemin ediyorum yazı dilinde bu kadar kestirme kullanmıyorum ben ama konuşma dilinde yağmur gibi akıp gidiyor. Hani diksiyonum iyi olsun iste, hızlı konuşmayı seven biriyim. Hızlı konuşmakla ilgili herhangi bir problem yok. Hele sinirlendiğimde de gidin cezayı koyun karşıma. Hani o hep yapsın, ben sinirli sinirli bir şey anlatmaya çalışayım böyle. Bak beynim ne kadar seri hemen bir şeyler böyle. Hani birine sinirleneyim ben sadece. Ben birine sinirlendiğimde gerçekten yağmur gibi yani arka arkaya arka ardı arkası kesilmeyen şeyler söyleyebiliyorum. Hatta öyle bir durum oluyor ki ben sinirlendiğimde karşımdakine söz hakkı tanımıyorum. Neden tanımıyorum bilmiyorum. Kavga etmeyi sevmem. Ya aslında kavga etmeyi severim ama yani neyse ne, ben bu konulara niye giriyorum ki ya. E, çok fazla uzatmadan konuşmalarıma dikkat etmek istiyorum. Sizin bu konuda beni desteklemenizi bekliyorum. Kanalda büyük bir izleme düşüklüğü var. E, muhtemelen bir ay video yüklemedik, unuttunuz bizi. Bizi unutmayın abi. Ben sizi unutmadım. Görüşürüz.